Köşelerin herhangi birine olan uzaklığının 6 birimden az olması gerekiyor. Dolayısıyla merkezi köşeler olan yarıçapı 6 birim olan çemberleri çizmem lazım. Karşımıza böyle bir şey çıktı. Çemberlerimizin yarıçapı 6, yani burası 6, 6, 6, 6, 12. Buraya 3 kaldı. Şuradan veya şu tarafta yapalım. Burayı birleştirdiğimde bu çemberler tabii simetrik olarak dizildiği için şu nokta bakın tam orta nokta olacak. Şurası tam orta nokta. 6 kök 3 olduğu için yani buralar 3 kök 3, 3 kök 3. Amacım şu ortak alanları hesaplamak. Çünkü şimdi tamam şu çeyrek çemberin içinde seçtiğim bir noktanın şu köşeye olan uzaklığı 6 birimden küçük olacak. Uygun bir nokta. Benzer şekilde burası için de, burası için ve burası için de aynı şey geçerli. 4 tane çeyrek çemberin alanı benim için uygun durum oluyor. Olasılık biliyorsunuz uygun durum bölü mümkün durum demek. Mümkün durum zaten dikdörtgen alanı. Benim için uygun olanlar şu çemberlerin içindeki bölgeler. Yani şuralar, burası, burası, buralar ve buralar. Ancak şu kesişen yerleri hem şu çeyrek çemberde sayıyorum hem de burada sayıyorum. Yani bir tane fazla sayıyorum. Aynı durum şurası için de geçerli. Hem bu çeyrek çemberde hem de bu çeyrek çemberde saydığım için bir tane de burada fazla sayıyorum. Dolayısıyla şu alanı hesaplayıp çıkarmam lazım. Şu alanlardan herhangi birine P diyelim. Burası P ise burası da P olur. Benzer şekilde simetrik olduğu için buralarda P olacaktır. Dolayısıyla burası da 2P olur. Merkezde kesişim noktalarını birleştiriyorum. Burası yarıçap 6, burası da yarıçap 6. Şu uzunluğunda ben 3 kök 3 olduğunu biliyorum. Çünkü tam orta noktaydı. Burası da 90 derece. Dikkat ederseniz 90'ın karşısı 6, dik kenarlardan biri 3 kök 3. Yine Pisagor'dan hesaplarsak şurası da 3 çıkar. Bu hangi üçgen? 30-60-90 üçgeni. Dolayısıyla şu açı 30 derece olmalı. Burası 60 derece olmalı. 60 derecenin karşısı 30 derecenin karşısının kök 3 katı. O halde burası da 30 derece ve burası da 3 birim. Bakın bir eşkenar üçgen elde etmiş olduk. Şimdi 60 derece açılı şu daire diliminden ben eşkenar üçgen alanını çıkartırsam 2P'yi bulmuş olurum. 60 derecelik daire dilimi zaten çemberin alanının 6'da biridir. Dolayısıyla 1 bölü 6 pi r kare, yani pi yarıçapta 6 olduğu için 6'nın karesi. Bundan eşkenar üçgen alanını çıkartıyorum. A kare kök 3 bölü 4'ten 6'nın karesi kök 3 bölü 4.
6'lar sadeleşti. Burada 6 kaldı. Burada da 6'nın karesi 36. 4'e bölersek 9. Dolayısıyla istenen 6pi eksi 9 kök 3. O zaman 2p'yi biz bulduk. Buradan 2p fazla sayılıyor. Buradan da 2p fazla sayılıyor. Çeyrek çemberlerin alanları toplamından 4p'yi çıkartırsam uygun durumu bulmuş olurum. 4 tane çeyrek çember, bir tane tam çember yapar. Onu da zaten burada hesaplamıştık. 36pi. 36pi'den benim 4p'yi çıkarmam lazım. Yani şunun iki katını. 12pi eksi 18 kök 3. Bu benim uygun durumum. Artık olasılığın hesabına geçtim. Bölü mümkün durum. Mümkün durumda nedir? Dikdörtgenin alanıdır. Bu da 6 kök 3 çarpı 15. Bu bana istediğim sonucu verecektir. 36pi'den 12pi'yi çıkartırsak 24pi eksi eksi artı 18 kök 3. 6 kök 3 çarpı 15, çarpmıyorum bunları. Pay ve paydayı 6 ile sadeleştirebilirim. 24'ü 6'ya böldüm 4, 18'i 6'ya böldüm 3. O halde sonuç 4pi artı 3 kök 3 bölü 15 kök 3 olarak bulunur.